Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PS99 oynuyoruz. Bildiğiniz üzere yeni güncelleme geldi. Bir saat önce. Ben tam update geldiği zaman çekemedim. Rabbit 3 geldi. New arenalar geldi. New petler. New yumurtalar. Mesela bakın. Ben biraz açmıştım. Hatta bayağı açmıştım. Mesela düşünün yani. Şunları mesela açalım. Gördünüz mü? Yani o kadar kolay ki artık. Bir saniye. Lan benim impim nerede? Ha. İyi anladım. Biraz açalım şimdi bundan. O hepsi çıktı. Aa, şu 0-13 şansım sadece. Aa, ama bunda huge yok. Arkadaşlar sıkıntı orada. Aa, bundaki huge de kalkıp gitmiş. Oo. Açalım biz bunları. Tamam, şimdi bakalım değerleri ne kadar. O 719. Şaka yapıyorsun. 20 tane açmış, hemen bunun altını yapalım o zaman. Bye. Ben Rabbit falan yapacağız. Yeni rabbitlerimiz var. İşte öyle. Hemen yapalım. O 800 kaç? 800 power. Yok artık. Superior. Oy yalnız. Çok iyi. Var. 747. Yani kanka mük ya. 20 yeter. Evet. Şunları daha açmayalım. Şimdi evet. İlk önce Rabbit mi atalım? İlk önce Rabbit yapalım bence. Hemen 76'daydı. Yani 75'te miydi? 75'te. Tabii ben çıkınca birkaç bölge açtım. Şimdi gelelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oo, lan bu. Aa, baksanıza. Yeni bir kilit gelmiş. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak.
Hocam ne oluyor hocam? Hocam aa! Sıfırlandım. Yazık bana. Oo, uçarak iniyorum ya. Uy. Enchant mı? Nasıl? 50K. Uy. Uy. Peanut. Ha, Lucky Block. Bu ne? Bunlar ne? Abi bunlar ne? Abi bunlar ne? Lucky Block. Secret Key. Bakalım. Hemen şöyle burayı da açalım. Yalnız arkadaşlar şunu merak ediyorum. Biz bence şöyle yapalım. Rank onun görevlerini yapalım. Bir elmas şeyler açalım. Şöyle biz yapalım. Sırayla. En son hepsine bakacağız. O kristal key var. Kaç tane varmış be? Daha 20 tane var daha. Şimdi bunları yapmak ne kadar zor arkadaşlar. Sizin için yapıyoruz ya bunları. Ya şu an 5 tane kristal key'imiz oldu sanırım. Oy. Oo. Yalnız arkadaşlar şu an kaç? Oo, Carmstone veriyor. Yalnız arkadaşlar ben karmlarımı gösterince siz. Bu ne? Bu ne? Birinci kadromuzu yapalım biz. Şunları çıkaralım. Şu kadar kalsın be. Hemen. Yeni potionlarımız da geldi. Şunları kilitleyelim. Bunu kilitlemeyeceğim. Baya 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 geldi her şey. Evet, bu neymiş? Bu ne? Bu ne ben?
Oy. Okey. Yok artık. Oo. Oy. Çok fena şeyler çıkıyor. O zaman biz diğerlerini de açalım hemen. Pinata bu ne? Flag. Flax. Mando Çok kötü çıktı. Şansı. O Mando Toys. Oy. Şimdi şöyle yapalım. Biz Large Gift Bag 25 tane. 483 galiba arkadaşlar sizin için. Bunu göreceğiz. Oo. Oy. Wow. Legendary, Legendary yine. Yine de epic. Yok. Çöp. <coughs> Bayağı şey geldi. Şimdi o şunu bir açalım. Şu an arkadaşlar 7 tane kristal key'imiz var. Ya abi ben 11 tane Spinny Wheel var. Var. Yine mi geldi? Gözünü seveyim. Oo arkadaşlar zenginiz. Hemen gidelim hepsini açmaya. Hadi üzerine şöyle bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Sana sığınıyorum. Hadi be. Çıktı sandım ya. Yok artık. Yok artık. Exotic Pack çıktı. Yok artık. Exotic Pack çıkardım. Açtık. Hadi be. Lucky. K. Özür dilerim. Olur. Hadi be. O kaçtan çıktı lan top power'dan? Hadi be. Kaç tane kaldı? Ne oldu kalsın? Ya bitmiş ya. Nasıl ya? Hadi be neyse. Tamam. Gel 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 gel. Hayır gel ya. Gel biraz ya. Oo, mini chest mi? Bu ne ya?
Arkadaşlar şu an ben 0.26'lık yani egzotik pet çıkardım, düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Egzotik pet. Egzotik pet. Tamam, biz açmaya devam edelim. Evet. Allah'ım ne olur ya. Ama var ya şura çok iyi bence, var ya. Çok iyi. İnşallah şurada çıkmaz yani bir zahmet yani bir zahmet. Ya ben. Ya şey nerede ya? Hiç gelmedi, hiç göstermedi. Dur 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 dur. Aferin sana. Ah, hiç gözüktü. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır ya. Ne olur ya. <laughs> Ya yine bu gözüktü ama. Lan neden hiç gözükmüyor tövbe. Allah'ım sana söylüyorum. Golden'ı gözüktü. Golden'ı gözüktü. Allah'ım. Ya ben böyle. 3 tane arkadaşlar şanslı son yapacağız. Ellerim titriyor. Ya ben nasıl yücü kaçırırım ya? Neyse ben şöyle. Lucky Block 4 tane. 2 tane parça aldım. Ben bu arada royalty karma aldım görevlerden. Şimdi ilk önce ne yapacaktık biz? 3 tane bıraktık. Ne yapacağız? Görevlerimi açalım. Mailbox. He, bunu göndermiştim ben. Tamam, o sıkıntı değil. Şimdi buraları biz açalım biraz. Kanka illa Antep'e açtıracaklar bana ya. Lan deli gibi elmas kastım. Şuradan alak mı ya şunlardan? Biraz alak ya. Neyse almayak ya, çok para. Ne ara aldım? Ben şunları da yapalım.
Bir şey değil kanka bize bu. Bu bize bir şey değil abi. Biz iyice ilerleyelim. Ne ara oldu ya? Hemen. Otopark bizde var zaten. Her şey bizde var artık. Arkadaşlar bu arada emoji pet geldi. Şöyle göstereyim. Onu da bir videoda açacağız. Bayağı olacaktır. Öyle düşünüyorum. Şimdilik açmayacağız. Almayacağım yani, şu an yok. Şu an göstereyim yani. Ekranda hiçbir şey yok. Alacağız. Aa. Kanka. Şunda oluyor mu? O bunda da oluyor. Bunda yok. Sırayla deneyeceğiz işte arkadaşlar. Ne gerek var? Aa, bunları açmadık. Şeyleri açmadık ki. Ha, gift baglerimizi açalım. 38 tane maşallah. Bas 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 bas. Elmas geliyor bayağı şu an. Maşallah. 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 O güzel. Legendary çıkarttık. Güzel. Çöp. Çöp. Bir tane Legendary mi çıkarttık ya? 38 tane açtık. Gözünü seveyim. Eksik pet. Maya ya. Maya ya. Güzel çıkarttık ama şu an. Yani güzel bir şey çıkarttık. O huge account gelseydi ya. Ha, şunu da şey yapalım. 5 tane oluyor mu? Ver elması, ver elması, ver elması, ver elması. Ver elması, ver elması, ver elması. Ver elması, ver elması, ver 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 elması. 5 tane. Aldık. Bir tane meş patayım. Ah. Oy. Şöyle. Bir tane daha ondan yapıp bir tane daha damage putin yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir tane daha damage putin, dördümüz geliyor herhalde altımız. Şunu da yapınca zaten öyle. Tamam, iyice hallettik bunu işte. Zaten kilitli. Baya baksanıza 4 tane, gözünü seveyim. Şunu hala kullanmadım. Çünkü bu benim göz bebeğim.
Evet. Şunları açalım. Bu arada Lucky Block ne demek? Ben hala onu anlamadım. Şunu anlamadım hala. Lucky Block. Start a Lucky Block event in your area. Şunu atla. Bakalım. Bismillah. Bismillah. Ne yapıyorsun abla? Oh, what? Ne? Oh my god. Yok artık. Ohoho. Pinata çok işe yarıyor. Arkadaşlar Pinata çok işe yarıyormuş şu an. Yani bayağı güzel. Bunu da açalım. Bunu alabiliriz direkt. Evet. Başka yapacağımız bir şey var mı? Şu an yok. Gift pack'imiz de yok. Allah'ım ne olur şurada bir şu. Şu ne? Unit for every pet your index. Freedom is index makine. Index makine varmış. Şimdi biz o bu neymiş bakalım. Sold out. Kim aldı ki? Şimdi biz mini wheel'lerimizi bir açalım yine de. Şimdi. Hadi be, hiç gözükmedi ya. Ne olur ya Rabbi hiç gözüksün. Ne olur ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi hiç gözüksün. <coughs> Yes, hayır hayır. Ya bir şey demiyorum ben ya. Ya neden ya? Neden? Neden? Ay şimdi hiç gözükürse çok sinir olurum. Ya yok artık. Hiç gözükürse yok gözükürse. Şey diyecektim. Hiç gözükürse Roblox'a şunu alacaktım. <laughs> Nerede? Evet şimdi şunu da alalım. Biz bakın ilk görüşte. O şunları da açalım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoda yeni güncellemeye baktık. Giftlerimizi açtık. Yeni rank atladık. Umarım videoyu eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.